Evet arkadaşlar, çalışma sorularını size aktarıyorum. Birincisi şu. N on olacak. For i eşittir bir to n, x eşittir i eksi n eksi i ve print x yazıyor. Next i. Bunun çıktısı ne olur? Her adımda ne olduğunu yazacaksınız. İkinci soru. Yine bir program parçası var. Bunun çıktısını yazacaksınız. Bu sefer iç içe iki tane döngü var. I birden n'e kadar değişiyor. J birden n'e kadar değişiyor. F eşittir I çarpı J'ymiş. F'yi hesaplıyor. Sonra T'de topluyor ve F'yi yazıyor. <clears throat> Ve iki döngünün arasında bu T'yi yazıyor. En sonunda da toplam T'yi yazıyor. Bunu bulacaksınız. Üçüncü soru B sıfırdan büyük olmak üzere B üzeri beş değerini, bir bölü beş değerini Newton-Raphson yöntemiyle bulacak basic programını yazacaksınız. Çok zor değil bunları yazmak. Herhalde becerebilirsiniz. Evet, şimdi ikinci sayfaya geçeceğiz. Çalışma sorularından. Bakalım, geçelim. Bir dakika, şöyle alalım. Evet. Şunları bir sileyim. Evet. Şimdi dördüncü soru. N beş olacak. T sıfır olacak. Yine iç içe iki tane döngü var. Bu sefer T eşittir T artı I. Bu daha kolay. Her adımda T'yi hesaplayıp iki döngü arasında da bu T'yi yazacak. Bu da çok kolay bir soru. Sonra B sıfırdan büyük bir sayı x üzeri dört eksi b fonksiyonun kökünü Newton-Raphson yöntemiyle bulacak programı yazacaksınız. Bu da kolay. Başka yapmış mıyım soru? Bakalım. Evet, şurayı bir temizleyeyim.
Bu da deminkisine benziyor ama aynısı değil. Şurada bir tek değişik bir şey var. T eşittir T artı J diyor. Sonra T'yi yazacak. Bir boşluk bırakacak. Satır demek bu. Programın çıktısını yazacaksınız. Çok zor bir şey değil. Bu soru da kolay. X üzeri beş eksi B fonksiyonunun kökünü bulacaksınız. Başka ne yazmışız? Evet. Yine buraları sileyim. E üzeri x fonksiyonunu Maclaurin serisine açınız demişiz. Derste yaptık bunu. Bu açılımı kullanarak E kare değerini hesaplayacak programı yazacaksınız. Kolay. Verilen bir sayının asal sayı olup olmadığını bulan programı yazacaksınız. Verilen bir sayının mükemmel sayı olup olmadığını bulan programı yazacaksınız. Bunlar kaynaklarda, bizim kitaplarda da var. Verilen iki sayının aralarında asal sayı olup olmadığını bulan programı yazacaksınız. Bunlar kolay. Büyük bir çoğunluğunuzun yapacağınızı tahmin ediyorum. on bir tane soru koyduk. Aklıma gelirse daha sonradan yine ekleyeceğim. Evet. Umarım yapabilirsiniz. Başka soru koymuş muyum? Koymamışım herhalde. Bir daha yine de bir bakalım. Yok. Başka bir soru yok. Bir de buraya yazalım. Ne yazacağız? Başarılar. Bunu şeyden kaydettim. Umarım kaydetmişimdir. Kaydet.